Emniyet yeni yıla tasfiyelerle mi girecek? Kulislerde aralarında müdür ve amirlerin de olduğu 30 bin polisin yeni yılda emekli edileceği konuşuluyor. Emniyet Teşkilatı'nda ilk ciddi tasfiye 17-25 Aralık operasyonu sonrası çıkarılan İç Güvenlik Kanunu'yla hayata geçmişti. 2014 ve 2015 yıllarında aralarında emniyet müdürlerinin de olduğu 3000'i aşkın polisin emniyetle ilişiği kesilmişti. İçişleri Bakanlığı'ndan edinilen bilgilere göre Emniyet Genel Müdürlüğü Yüksek Değerlendirme Kurulu mesleğe 1995 yılında başlayan polisleri emekli etmeyi planlıyor. Emniyet bünyesinde özellikle istihbarat, kaçakçılık, terörle mücadele, güvenlik ve asayiş gibi kritik birimlerde görev yapan polislere dönük bir çalışma başlatıldı. Kulislere göre Personel Daire Başkanlığı ve Yüksek Değerlendirme Kurulu Mart 2016'dan itibaren yaklaşık 30 bin polisi emeklilik adı altında tasfiye edecek. Bu polislerin yerine ise yeni polisler alınacak. 6 aylık kısa eğitimin ardından mesleğe başlayacak yeni polislerin siyasi iradeye yakın isimlerden seçileceği konuşuluyor. Uzmanlara göre emniyetteki tasfiye sonrası asayiş ve güvenlikte ciddi zaafiyet yaşanması bekleniyor.